Merhaba arkadaşlar, kalbini temiz tut çünkü Allah kalbine göre verir söyleyen güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Kandil yani Kadir Gecesi'ne özel paylaşımını herkese e, sunmak istiyorum arkadaşlar. İzmirli olan ve her zaman e, tatil günlerini İzmir'de geçirmeyi çok seven güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinden, özel hayatından paylaştığı ta küçüklük fotoğraflarından bile hazırladığım muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.